Merhaba arkadaşlar. Hiranur. Arkadaşlara merhaba demek ister misin? Ama bir bak bak arkadaşlar seni bir görsün görsün. Bir bak bir bak. Hani görmediler ki seni Hira. Bir bakayım nereye gidiyoruz? Gel gel bir. Bugün park günümüz arkadaşlar. Hiranur parka getiriyoruz. Bayağıdır çıkmıyordu. Biraz bir değişiklik olsun hem diye. Hira Hanım'ı parka getirdik bugün. Değil mi Hiranur?
Anne bak o benim adam.
Evet arkadaşlar varmış parkta. Gel gel dur. Şöyle geç. Gel bakalım. Hira. Hiranur gel gel. Nereye gidiyoruz? Hiranur. Nereye? Hiranur.
Anne dedi bir dedi.
Annem. Ben de mi? Yok ben bilmeyeyim kızım. Benim başım çok dönüyor hem.
Ne durdu?
Hira çok çok dönme, başın döner Hira.
Anne bunu durdu ben ineceğim.
İnecek mi? Dur dur duracağız dur dur. Dur dur dur. Dur he, durdu. Gel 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 yardım edeyim mi sana? Gel gel. Gel gel. Hira. Eve gidelim. Eve dönelim mi Hira? Baba gelecekmiş ama. Neredesin? Heh, buradasın. Eve dönelim mi? Baba gelecekmiş ama.
Hayır.
Dönmeyelim mi eve? Hadi kaç şuradan, kaç şuradan Hiranur. Şuradan kaç şuradan. Dur bak ben karşıya geçeyim dur. Gel gel. Gel.
Bir
Merhaba Hira.
Anne ben de korkmuyorum.
Hiç korkmuyormuş arkadaşlar Hiranur. Hiç korkmuyormuş. Gel gel. Hoppa. Gel gel. Tek şuradan gel Hiranur. Şuradan çık şuradan. Gel gel. Şuradan çık şuradan şuradan. <laughs> Gel gel. Dikkat et Hira. Gel gel. Oradan mı geliyorsun? Gel gel oradan gel gel. Kay bakalım.
Gidelim.
Görüşürüz. Hira. Bakkala gideceğim demiştin sen, gidelim mi?
Hayır.
Ama bakkal?
Hira.
Aa. Hiranur. Sen dedin ya bakkala gitmek istiyorum diye. Buraya gel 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 buradan kay buradan. Ama orada sen arkadaşlar göremiyor. Çok küçük değil mi o Hira? Hiranur. Buradayız annem. Gel gel. Neredesin sen? Neredesin?
Anne buradan gel.
Arkadaşlar seni göremiyor ki ama Hira. Gördü mü? Görmüşsünüz arkadaşlar.
Anne.
Annem.
Bunun adı da.
Evet arkadaş varmış orada.
Babam bana dedi.
Nereye elbiseni alacak?
Tamam.
Dizel sabahları da alacak.
Tamam. Hadi gel şuradan kay. Şu sarı var ya. Sarı kaydırak. Oradan kay. Gel gel.
Ben buradan alayım.
Nereden kayıyorsun? Neredesin Hira? Gel gel.
Ama hiç korkmuyorum anne.
Hiç korkmuyor musun sen? Hoppa. Bugün güzel bir park günü yapalım dedik arkadaşlar. Hiranur'u o yüzden parka getirdik. Hira Hanım. Hira Hanım. Bir bak bana ama. Bakkala gidecektin sen. Dondurma almak için. Dondurma alalım mı?
Anne birazcık onu oynayın geri dön.
Anne. Efendim?
Doktor nerede geri döndürdü. Artık bakkala gideceğiz. Nerede gideceğiz?
Nalen gidecekmiş arkadaşlar Hiranur bakkala. Tamam o zaman ben gidip kendimi alacağım. Alayım mı? Dondurmayı da kendime alacağım. Alayım mı? Kendime ben dondurma almaya gidiyorum o zaman. Arkadaşlar Hiranur dondurma istemiyormuş. Cipsi de istemiyormuş. Çikolata da istemiyormuş. O yüzden ben hep kendime alacağım. Ne?
Ben nasıl sayıyorum?
Hayır ters kayma ama ters tehlikeli düşersin bak. Ters tehlikeli düşersin. Hoş geldin. Gel gel. Hira düşersin. Arkadaş geliyor Hiranur, arkadaş geliyor, düşersin. Evet. Hiranur. Bir gel gel. Gel buraya. Buraya gel. Kaçma Hira, gel gel.
Bak bu benim abim.
Evet o bir arkadaşmış. Hiranur.
O da ben bir teyze çocuğum böyle.
Annem. Sen bir prenses. Arkadaşlar Hiranur tam bir prenses gibi yürüyormuş. Oradan mı kayacaksın? Dur bak ben seni göremiyorum ama neredesin? Hira. Hadi bir bay bay de.
Bye bye.
<laughs> Kay. Kay. Hoppa. Hadi gel bir bakkala gidelim o zaman bir şeyler almaya.
Anne.
Çikolata alacağız. Evet.
Ben istemiyorum.
Gerçekten mi? Aa.
Anne!
Annem.
Böyle bana bir...
Gel. Aa gitti Hiranur, kayboldu. Hiranur. Gel gel, nereye gidiyorsun sen? Ne göstereceksin sen bana? Dur geliyorum. Bir şey gösterecekmiş arkadaşlar. Hiranur. Efendim? Tamam gel gel. Gel gel. Şuradan çık Hira, oradan çıkamazsın. Gel gel gel. Şuradan merdivenlerden çıksana.
Hiranur, ben bakkala gidiyorum. Gel gidelim beraber.
Anne olmaz.
Olmaz mı?
Anne sabah gideceğiz.
Tamam, ben gidiyorum o zaman bakkala. Olur mu? Hiranur, ben gidiyorum bakkala. Tamam, ben gidiyorum. Arkadaşlar Hiranur'a ısrar ettim. Gelmedim. E gel o zaman.
Gel gel geri geleceğiz.
Arkadaşlar buraya tekrar geri gelmemiz gerekiyormuş. Öyle söylüyor Hiranur.
Anne buradan ne var?
Ne alacağım bakkaldan?
Abudu alacağım.
Abu Dudu arkadaşlar, Hiranur'un da hep abu dudu eksik olmuyor. Abur cubur alacakmış bak.
Ben bir tulum alacağım, donum alacağım.
Başka?
Tulum alacağım, bir tür alacağım.
Şuradan gidelim. Şuradan bak, bakkal karşıda.
İki.
Gel şuradan gidelim.
Anne tutarım.
Hayır, koşmayalım. Bak burası yol. Arabalar geçiyor yoldan. Evet. Hadi gel, elimi tut sen. Gel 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 gel. Gel bakalım.
Hadi gidelim.
Dur bir bakalım. Ne yapıyorduk?
Anne güzel.
Bir sağa bir sola bakıyorduk.
Anne, anne.
Nereye? Kedi mi? Anam sen çok tatlısın. Bir arkadaşlara bir göster. Arkadaşlar kedi bulduk marketin. Hadi bırak, hadi bırak aşkım. Hadi bırak, o sokak kedisi ama.
Oh!
Bak gitti, gördün mü? Ne oldu?
Dağlara böyle ne yaptı?
Nasıl yaptı?
Ne yaptı gece?
<laughs> Bak, bak bir tane daha bulduk, gördün mü?
Anne onu dedim mi? Ne?
Dondurma kapalı Hira.
Sana.
Bak dondurma yok.
Anne.
Gördün mü?
Anne.
Annem.
Bana ne, ben tutayım onu da gelsin.
Nerede? Bak ama o bak ne diyor? 1 lirayla çalışır diyor. Demir paralar var ya Hiranur. Onunla çalışır. Hadi gel bak, şunlardan alabilirsin.
Anne gidip ama bunu dedim mi?
Aşkım o kedi mamasını oraya bırak. Kedi gelip kendi yiyecekmiş. Gel gel. Hiranur. Yok ki kedi. Gel gel buraya gel. Hira. Arkadaşlar Hiranur kedilerin hastası. Kediyi gördüm. Bak gidiyor, gördün mü? Senden korktu Hiranur. Gel gel. Hadi gel o zaman. Hadi gel bak seni. Gel gel gel.
Dedim anne yok.
Yiyor mu? Yiyormuş arkadaşlar. Hayır. Gel gel.
Öyle yiyor.
Gel gel. Hadi gel bak şu cipslerden alalım mı sana?
Anne, anne olmaz değil.
Annem. Hangileri? Bak o çok güzel, gel gel.
Bunu alalım.
Başka ne alalım? Gel bir içeriye bakalım, çikolata var mı?
Hangisinden?
Anne.
Dur düşürdün bak dur. Bakayım. O mu? Kardeş almayalım mı? Dur bak bir tane de kardeşi alalım. Abur cuburlarını aldı arkadaşlar Hiranur. Bakkaldan çıktık, parka doğru gidiyoruz şimdi tekrardan. Gel Hiranur, açayım mı?
Yaptım.
Açacak mısın sen? Açtın. Tamam yürü. Tamam şuradan git ama Hiranur. Şuradan bak, şuradan gelmiştik. Oradan gelmiştik. Hira, Efe Bey uyanmış biliyor musun? O zaman şunları bir götürüp eve bırakıp gelelim.
Yok.
Neden?
Ama anne biz ne geldik?
Ama aşkım, bizim Efe Bey var ya, Efe Bey'imiz. Efe Bey'imiz uyanmış ama. Gel. Hiranur. Hira. Hadi gel eve gidelim ama. Gidelim gidelim. Gidelim. Hadi bir arkadaşlar görüşürüz de eve gitmemiz lazım ama bak geç oldu biliyor musun? Geç oldu oldu. Eve gidip yemek yememiz lazım. Bak birazdan hava kararabilir. Hiranur. Birazdan hava kararır aşkım. Hadi eve gidelim anneciğim.
Hayır.
Hadi kay o zaman. Gel gel. Arkadaşlar hava bir kararmaya başladı. Biz de yavaştan eve gidelim artık. Eve doğru yol alalım. Çünkü geç oldu. Yemek yememiz lazım. Kardeşi evde uyandı değil mi? Görüşürüz arkadaşlar. Hiranur. Gel gel buraya gel. Nereye kaçtın? Nereye kaçtın sen? Hiranur. Hira. Dur dur dur. Dur yardım edeyim ben sana.
Ne? Hepsi
Hep hızlı sallayayım. Çok hızlı bir sallamam gerekiyormuş arkadaşlar. Dur bakalım. Oldu mu Hira? Dur şöyle geçeyim. Arkadaşlar seni görsün. Tadı güzel mi Hira? Hira hadi bay bay de arkadaşlara, kapatmamız lazım. Eve gitmemiz lazım.
Bakmaya abone olmayı.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.